Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi ben şu kısmı ördüm. Daha önce de söylemiştim. sekiz satırdan oluşuyor model olarak düşünürseniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane yaptım. Bu aynı ip olduğu için birebir aynı ölçüde. Sizin ipinize ve el ayarınıza göre bu sıra sayısı değişebilir. Santimetre olarak da sekiz santimetre demiştim. Bunu siz büyütmek, küçültmek amaçlı santimetresini değiştirebilirsiniz. Evet, sekiz santimetre. Bunu on da yapabilirsiniz. yedi de yapabilirsiniz. <clears throat> Şimdi bu son artırmamızı yaptıktan sonra gördüğünüz gibi burada her sırada bir tane ilmek artırdık. Artırma şeklinde bir önceki videoda göstermiştim. Artırma yaptıktan sonra ön kısma, şu katlamalı kısma dönerken burada bir atraksiyon yapacağız. Ee, bahsettiğim şey baş kısmını geniş tutup şu geriye dönen kısmı biraz daraltmak. Yani bunun amacı da e, ön kısmını, yüzümüzü biraz daha kapalı tutması. Yani zamanla deforme olmasın, e, başımızdan düşmesin ya da e, kötü görünmesin diye biraz daha yüzümüzü sarması için bunu şurada gösterebilirim. Bakın şurada arada fazladan bir sıra var. Şu ters tarafında daha net göreceksiniz. Şurada. Bunu biz aralıklı olarak uygulamamız gerekiyor. Bunu ilkini e, şu artırma kısmı bittikten sonra ön kısmına gelirken yapacağız. Bunu nerede yapacağız? Önce onu işaretleyin arkadaşlar. Bir şu artırma işlemi bitince buraya bir ayraç takın. Bir de şu kısmı, geriye dönen kısmı tam döndüğü yerde. Yani şu kısım ne demiştik? Bittiği noktada en geniş yerde otuz beş santimetre demiştik. Şu otuz beş santimetreden geriye katlayın. Katlama kısmını ve artıracağımız nokta tam o katlama noktasında. Hatta birazcık içte. Yani baş tarafına doğru. Şimdi oraya geldiğimizde artırmamız bitti. sekizinci sırayı gidiyoruz. Dönüyoruz daha doğrusu ön tarafa doğru. Ve katladığımız kısma bir işaret koyduk. Burada Geri döneceğim. Son ilmeğimi yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. Yani şu uç, uç kısmına doğru gitmiyorum. Dönerken de normal dönüş işlemimi uyguluyorum. Bir tane zincir çektim. Bir önceki ilmeğe bir tane gevşek bir sık iğne yaptım. İlmeğimin içerisine ve sıradaki ilmeğe batarak hepsini bir topladım. Yani örgü tekniğimizi değiştirmeden burada uyguluyoruz. Ve şu artırmayı bitirdiğimiz noktaya kadar ilerliyoruz. Şimdi artırma yaptığım başımızın arka tarafına geri döndüm. Şimdi burada ne demiştik? Artırmamız bitince burada da yine deformasyonu önlemek için şu önde uyguladığımız önden batma işlemini uygulayacağız. Şimdi son ilmeği örmüyorum. Sondan bir önceki ilmeğim bu. Şimdi orayı ön kısımda olduğu gibi yine bir önceki ilmeğimin içine battım ve şu arka kısmına batmam gerekirken onu ön taraftan batarak ilmek çıkarıp hepsini bir topluyorum. Ve artık buradaki artırma işlemini durdurduğum için buradan geri dönüyorum. Bir tane zincir çektim. Şurada kalan zinciriniz olabilir. Önemli değil. Onu daha sonra biz sökebiliriz kolaylıkla. Şimdi buradan dönüyorum. Dönerken her zamanki uyguladığım teknikle bir sık iğne yapıyorum. Bir sonraki işlem ise ilmeğin içine batıp sıradaki ilmeğe batarak hepsini bir toplamak. Bunu seri şekilde uygulayıp şu işaret koyduğum ve buradan döndüğüm noktaya geleceğim. Burada bir e, işlemimiz var. Birleştirme işlemi var. Ondan sonra artık kendimiz örebiliriz. Şimdi oraya kadar örüp tekrar görüşeceğim sizle.
Şimdi döndüğüm noktadayım. Oradan son ilmeğimi de örüyorum. Bu sondan bir önceki ilmeğim ve son ilmeğim ördüm. Şimdi şu kenarda artırma işlemini uyguladığımız şekilde şu köşedeki bir alt sıradaki şu köşedeki ilmeği tığıma geçiriyorum. İpimi arkadan öne, önden arkaya alıyorum ve alttaki sıradaki ilmekten ilmek çıkarıyorum. Başına alıp hepsinin içinden geçiriyorum. Yani bu işlem hem birleştirme, bakın şu aradaki sırayı kaybettim. Şu alttan ve üstten şu iki sırayı birleştirdim şu şekilde ve sıradaki ilmeği örmüş oldum. Şimdi devam ediyorum. Yine buradaki ilmeğimi alıyorum. Uyguladığım tekniği uygulayarak devam ediyorum. Şimdi beremin ön kısmına, katladığım kısmına doğru ilerliyorum. Biz bu artırma işlemini arada uygulayacağız. Bu aralığı nasıl belirleyeceğiz? Ben sekiz sıra olarak belirledim. Yani sekiz sıra ördükten sonra bir tane arada artırma yapacağım. Siz de aynı şekilde uygulayın. Göstereceğim nasıl göründüğünü. Bakın. Burada bir sıra fazlalığımız var. Arkadan da şu şekilde görünüyor. Şu iki sıra birleşmiş. Şimdi hiçbir şey yokmuş gibi biz onun üstünü öreceğiz. Yani gidiş geliş şeklinde öreceğiz. Biliyorsunuz artık şurada artırmamız yok. Aynı ön kısımda olduğu gibi önden batarak işlemimizi uygulayacağız ki burası zamanla bozulmasın, deforme olmasın diye. Ee, bu artırma işlemini sekiz sırada bir yapacağım demiştim. Siz de aynı şekilde yapın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz sıra ördükten sonra e, ön kısma dönmüyoruz. Yani şu kısma ilerlemiyoruz. Geri döneceğiz. Yani bu işlemi yarıda bırakıp tekrar başımızın arka tarafına doğru ilerleyeceğiz.
sekiz sıra sonra bunu tekrar yapacağız ki o zaman e, başlığımızın, beremizin neredeyse orta kısmı şu orta kısmına denk gelecek. Sonra tepeye doğru ilerleyeceğiz. Şuradaki atraksiyonu göstereceğim size. Şimdi oraya kadar sizi örgünüzle baş başa bırakıyorum. Selam arkadaşlar. E, dördüncü videodayız. Dördüncü videoda size beremizin şu üstteki şu T şeklindeki kesintisini anlatacağım. Ee, şimdi şu kesintisiz kenardaki şu ölçümüzü veriyorum önce. Önce şu toplam ölçüyü vereyim. Yani alt şu başlangıç kısmından kesinti yapacağımız yere kadar olan ölçü yirmi iki santimetre olsun. yirmi bir yirmi iki. Yani e, bir tık büyük yapmak isteyenler yirmi iki yirmi üç yapabilir. Bir tık küçük yapmak isteyenler de bunu on dokuz yirmi yapabilir. Bunu kendiniz ayarlayacaksınız. Ben şu anda yirmi bir yapmışım. Bu yirmi bir e, santimetre olunca burada dört santimetrelik bir e, şey yapacağım. Kesinti yapacağım. Şurada bu da toplam, toplam e, on tane ilmek yapıyor benim ipimle. Siz bunu santimetre olarak e, hesap edin. İlmek olarak değil. Çünkü hepimizin ip e, kalınlığı farklı olacağı için ilmek sayısı da farklı olacaktır. Bunu dört santim e, büyük, bir tık büyük yapacaklar. beş santimde yapabilir bu kesintiyi. Yani bereyi bir tık büyük yapacaklar. beş santimetre yapabilir. Ama e, küçük ve orta ölçekli bir bere için dört santimetre iyi. Şimdi dört santimetre oluncaya kadar burayı ne yapıyorum? Örüyorum. üç tane ilmek daha örmem lazım. Hatta şu an dört oldu. Şimdi onu tamamlayayım önce ve birlikte sayalım. Sonuncusunu yapacağım sanırım. Şimdi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, on tane ilmek bıraktım geride ve geri dönüyorum. Her zamanki gibi standart dönüşümü uyguluyorum.
Şu şekilde bir kesinti uyguladım. Bunu şöyle düşünün. Şuradaki kesintimiz bu. Yani devam etmedim. Şurada bitirdim. Bunu şu kadar öreceğim. Şu kadar öreceğim. Bu e, kaç sıraya denk geliyor? Yaklaşık sekiz sıra. Yani şu e, satırlardan, şu örnek teşkil eden satırlardan sekiz tane sıra örmem lazım. sekiz sıra ördükten sonra, şuraya geldikten sonra şu kestiğim kısmı zincirle tamamlayarak yine eski haline getirip örmeye öyle devam edeceğim. Kafanız karışmış olabilir. Oraya geldiğimde tekrar görüşeceğiz. Yalnız ondan önce şunu hatırlatmak istiyorum. Şimdi şurada yaptığımız kesintiyi, yani şurada ön kısımda şu aralarda yaptığımız pensi, pens diyelim buna. sekiz sıra sonra bir tane daha yaptım. Bunu siz de yapacaksınız. Şöyle göstereyim. Şimdi ilkini şurada yapmıştık. sekiz, ilk sekiz sırayı ördükten sonra ilk pensimizi şurada yapmıştık. Sonra sekiz sıra daha ördükten sonra ikinci pensimi yaptım. Aynı hizada, yani onun simetrisi ileride ya da geride değil. Bunu saydım ben, yirmi üçüncü ilmekte yapmışım. Yani yirmi üçüncü ilmekten geri dönmüşüm. Siz de burayı daha önceki yaptığımız e, dönüş yerinden yapacaksınız. Yani sekiz santimetre yaklaşık sekiz, evet sekiz santimetre geriden bırakmışım bu pensi. sekiz sıra gittikten sonra sekiz sıra ilerledikten sonra sekiz santimetre geriden tekrar ikincisini yaptım. Şimdi bir tane de tepede yapmamız lazım. Yani şu sekiz sıranın ortasında yapmamız lazım. Onu şöyle düşünebilirsiniz. bir, iki, üç, sekiz tane olduktan sonra yine pensi yapacağımızı düşünebilirsiniz. Yani tam orada ikisinin ortasında iki, dört, dördün ortasına yapacağınızı düşünebilirsiniz. Ya da orada yapabilirsiniz. Ee, o pensin yerini de göstereceğim size. Şimdi şu mesafe e, o iki pensin arasına denk gelene kadar öreyim. Orayı göstereyim. Sonra tekrar görüşelim.
Şimdi gördüğünüz üzere şu öreceğim kısmın tam ortasına, yani yarısına gelince ki bir, iki, üç, dört tane sıra yapıyor. Şu pensimi burada koymam lazım. Yani şu dört sıra olunca şuradan yine aşağıdakilerin aynı hizasından geri dönmem lazım. Tam o e, noktayı belirledim. yirmi üçüncü ilmekten geri dönüyorum. Bir tane zincir çektim ve dönüyorum. Yine oraya bir tane pens yapıyorum yani. Ee, doğal olarak iki tane yanda, bir tane tepede, toplam beş tane pens olması gerekiyor. Yani ikişer tanesi yan taraflarda, bir ikisi sağda, ikisi solda, bir tanesi de tepede olmak üzere beş tane pens olacak toplamda. Şimdi bu pensi de yaptıktan sonra bunun üzerine şu kısma e, şu döneceğim şu sıra hariç, bu çünkü ortada kalacak bu pens, dört tane daha üst tarafına yapacağım bu pensin, yani bu sıranın üst tarafına dört tane daha yapacağım ve bitireceğim. E, bittikten sonra burayı size göstermeyeceğim. Göstermeme gerek yok. Bu e, sekiz santimetre demiştim. E, dört tane altta, dört tane de üstte olursa toplam arada da bir sıra şu pens sırası olunca dokuz tane e, sıra yapıyor. Model sırası yapıyor. Yani dokuz sıra olunca ben buraya şu kısma dönerken, yani şu kestiğim kısma, başlığın arka kısmı burası, burası biliyorsunuz. Buraya dönerken şuradan kestiğim kadar zincir çekeceğim. Kaç tane e, kesmiştim? on tane, on ilmek kesmiştim. Şuradan onuncu sırayı giderken on tane zincir çekeceğim. Dönüşte onun üzerini model yaparak, yani desen yaparak, uyguladığım deseni uygulayarak burayı tekrar artırmış olacağım. Yani bu arada bir dikdörtgen şeklinde bir boşluk oluşacak. Sanırım anlattım. Ee, ondan sonra Ne yapacağız? Bu kısmın, yani yan tarafın simetrisini diğer tarafa yapacağız. Aynısını, yani aynı yerde pens koyacağız. Şu kısmını yapacağız yani. Şuradan dönüp geldikten sonra şurada yine iki tane pens koyacağız. sekiz sıra aralıklarla ve şuraya geldiğimizde ben size göstereceğim zaten. Buranın kesintisini göstereceğim. Şimdi şurada artırdığımız için burada artırdık biliyorsunuz. Buraya geldiğimizde de aşağı inerken artırdığımız kadar keseceğiz, azaltacağız. Şuraya geldiğimizde ben azaltma işlemini göstereceğim size. Ondan sonra e, üst kısmını, şu alt, şura hariç şu kısmını göstereceğim. Bitimini yapacağız. Sonra alt kısmı başlayacağız. Şimdi arkadaşlar şu kısmı göstermeyeceğim dedim ama içim rahat etmedi. Ben e, kısa bir ara video olarak göndereceğim size. Şu kısmı tekrar anlatacağım. Belki yapamayan arkadaşlar olur. Kafası takılan. Şimdi, şimdi şu sıra bitince bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane e, gördüğünüz gibi e, model sırası var. dokuzuncuyu giderken, yani sağ taraftan sola, beremizin arka tarafına kesinti yaptığımız kısma giderken buradan geri dönmüyorum. Hemen son ilmeğimi yaptıktan sonra e, kestiğim kadar artıracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu artırdığım, yani e, kestiğim on e, sayısı, on ilmeği bir de geri dönüş için kullanacağım için on bir tane çektim. Şimdi bunun üzerine modele yeni başlıyormuşum gibi zincirin üzerine desenimi uyguluyorum. Aslında çok e, enteresan bir durum yok ama belki takılanlar olur, ne yapacağını bilemeyenler olur diye bir ara video çekmek istedim. Bunu dosya olarak değil de video olarak sayfanızda, yani grupta göreceksiniz. Video olarak gelecek yani. Video dosyası olarak değil. Şimdi onuncuyu örüyorum. Ördüm. Şimdi devam edeceğim.
Yani hiçbir fark yok. Bakın yine şu arkadan ilmekleri kullanarak devam edeceğim. Şimdi burada artırmış oldum burayı. Geri dönerken de aynı şekilde desenimi uygulayacağım. Kestiğim kısmı artırmış oldum doğal olarak. Buradan sonrasını yine şu parça gibi aynı yerlerde pens yaparak simetrik olarak şurada yapmanız lazım. Mesela geriye dönüşte bir, iki, üç, dördüncü sırayı giderken buraya pens yapmanız lazım. Ee, siz berenin boyutuna göre ayarlayacaksınız. Simetrik bir şekilde iki tane daha artıracaksınız. Ama evet, artırma yaptıktan sonra, evet artırmalar bittikten sonra da şu kesintiyi yapacağız birlikte.